Merhabalar, bugün dersimizde çarkıfelek oyunu yapacağız. Hemen mblock'a girdik ve kuklalar kısmına tıklıyorum. Ben pandamı konuşturmak istiyorum. O yüzden pandam burada bir dursun. Kukla ayarlaması yapalım. Boya kısmına giriyoruz ve kendi çarkıfeleğimizi oluşturacağız. Ana hattı 4 yaptım. İç rengini boş bırakacağım ve buraya bir tane yuvarlak çizeceğim. Bu benim çarkım olacak. Sayfanın ortasına eşitliyorum. Daha sonra bir tane çizgi çizeceğim. Biraz yakınlaştırmak istiyorum. Şuradan hemen bir çizgimi aldım. Bakalım. Ben bunu hızlı yapacağım. Evet, şu anda boyama yapmak için bunu bit işleme dönüştürmem lazım. Neden? Çünkü boyamak istediğimde mesela hepsini birden boyuyor. Ayrı ayrı boyamak için bitmap'e dönüştürüyorum ve hemen boyamaya başlıyorum.
Evet, çark işlemimiz burada bitmiştir. Şöyle şunu ayarlayalım. Şimdi de bu çarkı hemen buraya çark ismini verelim. Bir tane daha kukla ekleyeceğim. Onu da tekrardan çizeceğim ki nereye değdiğinde ne olduğunu görebilelim. Çarkın önce kostümlerden bir çıkayım. Şuraya olaylardan yeşil bayrak tıklandığında görünüm hareket etsin. Nereye gitsin? 0-0 konumuna gitsin ki ben yerimi ayarlayabileyim. Evet. Evet, şu anda 0-0 konumuna gitti. Şimdi ikinci kuklama ekleyeceğim. Bunun adını da ok diyelim ve hemen bir çizmeye başlayalım. Hiç olmayan bir renk seçmek istiyorum. Kahverengiye doğru bir renk olsun. Hemen dikdörtgeni aldım. Burada ana hattımın olmadığından emin oluyorum. Ekranda gözükecek şekilde çiziyorum. Çok kalın oldu. Evet. Şimdi üzerine bir üçgen çizeceğim. Yakınlaştırayım biraz. Daha net görün. Üçgeni aldım. Şöyle bir üçgen çizdim. Evet. Sonra bunun içine tekrardan aynı, buradaki rengin aynısı olmasını istediğim için çiziyorum. Ve tek fark şuradaki ana hattına tekrardan yok diyeceğim. Bu çok önemli. Yoksa siyah rengine, yani ana hattının rengine değiyor muyla aynı olması lazım. Şöyle bir yerleştirdim. Ucunun sivri olması gerekiyor ki sadece tek renk algılasın. Buton ekleyelim. Bu da başlama butonu olsun. Hemen arama çubuğuna buton yazıyorum. Ve şu butonu seçtim. Bunu ekleyeyim. Buna başla butonu diyeceğim. Buna sağa tıklıyorum. Kopyasını çıkart diyorum. Buna da tekrar butonu diyorum.
Tekrar oyna dedim. Yani oyun bittiğinde tekrardan başlatmak istediğimde bu butonu kullanacağım. Evet. Tekrar oyna butonumuz da hazır. Şu anda bütün kuklalarımız hazır. Hemen pandaya gelelim. Panda ilk olarak yürüyerek ekrana gelsin ve konuşsun. Bunun için hemen ne diyeceğim? Yeşil bayrak tıklandığında kontrolden sürekli tekrarla demeyeceğim de 2-3 defa falan tekrarla diyeceğim. Niye 3 defa tekrarlasın? Görünümünü değiştirmeyi tekrarlasın. Yani kostüm bir kılığına geçsin. 0.2 saniye kadar beklesin. Tekrardan kostüm 2 kılığına geçsin. Kostüm 2, iki bacaklı olduğu için hani şu kostüm 1'de tek bacak önde olduğu halini aldım. Evet, şimdi bir çalıştıralım bakalım. Yani yeşil bayrak tıklandığında kaç adım gitsin? 25 adım kadar git. 25 kere tekrarlasın. Hareket etsin. Adım gitsin. Kaç? 2 adım falan gitsin. Bir de bunun yerini ayarlamam lazım. Yeri şu anda Y konumu, evet, Y konumu biraz uygun. Kaç? Eksi 250'lere falan koyalım. Eksi 250'den yürümeye başlasın. X konumunda. Y konumumda eksi 110 olsun. 120 olsun sanki, bakalım. Şimdi konuşması gerekiyor. Ne desin? Görünümden 2 saniye boyunca merhaba desin. Oyun oynamak ister misin desin. Tam iyi okunması için burayı 3 saniye yaptık. Şimdi başla butonunu ve tekrar oyna butonunu ekrana yerleştirelim. Şöyle bir uygun sanki burası. Ne? 155'e 125 yapalım. Tamam, güzel. Hemen geldik kodlarına. Yeşil bayrak tıklandığında görünümü görünsün. Çünkü tekrar oyna dediğimizde tekrar oyna butonunun aktif olabilmesi için bunun bir ara gizlenmesi gerekiyor. Ve konumumuzu da hareket etsin. Konum da şu konuma gitsin. Evet, tekrar oyna butonuna gelelim. Tekrar oyna butonunda da yine olaylardan yeşil bayrak tıklandığında bu sefer bu gizlenecek. İlk kez oynandığı için ve tekrardan hareket et dediğimizde bu da kaçtı bunun kodu? 155'e eksi 125'ti. Hemen buraya gelelim. 155'e 155'e eksi 125. Evet, başla butonumuzla tekrar butonu yerine aldım. Şimdi çarkıfeleğin kodlarına geçebiliriz. Yeşil bayrak tıklandığında hemen yerini ayarlamışız. Ve gördüğünüz gibi şurada şeyin arkasında duruyor. Yani buradaki bu çıkıntı, ok şeklindeki çıkıntı çarkın arkasında duruyor. Bu nedenle hemen bunu ön plana getirmemiz için bunun görünümünden bir geri katmana gitmesini isteyeceğim. Geri katmana git diyeceğim. Daha sonra tabii yeşil oyun oynandığında bir süre silineceği için buna görün demem lazım. Önce konumuna gidecek, geri katmana gidecek ve görünecek. Daha sonra olaylar kısmına geldim ve bu kukla tıklanıncayı aldım. Bu kukla tıklanınca bir tane değişken oluşturmam lazım. Neden? Çünkü ben bunu çarkı çevirmek için 3 hak vermek istiyorum ve puanları, üzerine gelen puanları toplamak istiyorum. Ve bu puan üzerinden acaba bu 3 çevirmede kaç puan aldığımı hesaplamasını istiyorum. O zaman hemen değişkenlere gelelim. Bir değişken oluşturalım ve verilen hak diyelim. Verilen hak ya da şans. Verilen şans diyelim. Ş harfini kullanmayayım. Verilen şans dedik. Tamam dedik. Daha sonra bir tane daha değişken oluşturacağım. Buna da puan değişkeni diyeceğim. Ve bunların da sahnedeki yerini ayarlıyorum. Hemen verilen şans şu tarafta olsun. Puanım bu tarafta olsun. Şimdi geldim. Bu kukla tıklanınca ne yapmam lazım? 3 hak verecektim. Diyeceğim ki şimdi bu kukla tıklandığında eğer benim verilen hakkım en başta 3'e eşitlensin. Geldim. Arka plana yapıyorum bunu hemencecik karışıklık olmasın diye. Yeşil bayrak tıklandığında Değişkenliğimde puanımı 0 yapsın ve verilen hakkımı da verilen şansımı da 3 yapsın istiyorum. Sonra tekrardan kuklalarıma geldim ve çarkta diyorum ki işlemlerden veya'yı almam lazım. Neden? Çünkü 0'a eşit olma durumu 3'ten geriye doğru sayacak. 3, 2, 1 hakkı kaldı diye. 0'a eşit olduğunda veya 0'dan küçük olduğunda artık benim bunu çevirememem lazım. Bu yüzden 0'a eşit veya 0'dan küçük anlamında bunu alacağım. Ve diyeceğim ki şuradan 0'a eşit veya 0'dan küçük. Ne? Verilen hakkım, verilen şansım. Verilen şansım 0'dan küçükse ve verilen şansım 0'a eşitse o zaman ne yapmam lazım? Hemen geliyorum, bu kukla tıklandığında bu betiği durdurmam lazım. Neden? Çünkü artık dönmesini istemiyorum. Geldim, bu betik dur dedim. Hepsi dersem her şey duruyor. O yüzden sadece bu betiği durduracağım. Daha sonra çarkı çevirmem lazım. Çarkı çevirmek için de bir tane mesaj iletisi yayınlamam lazım. Hemen geldim, mesaj iletisini yayınla dedim ve çarkı çevir diyorum. Çark çevir iletisini yayınladım ve sonra diyeceğim ki verilen hakkı çarkı çevirdikten sonra verilen hakkımı bir değiştirmem lazım. -1 değiştirmem lazım. Neden? Çünkü bir kere çevirdim. Artık bir hakkım gitti. O yüzden -1 geriye doğru sayım yapacağım için -1 değiştir diyorum. Daha sonra hemen şunu çevirme işlemlerine geliyorum ve diyorum ki şöyle nerede 20 süresinin ne kadar sürmesini istiyorsanız buradaki sayıyı o kadar arttırabilirsiniz. Yani 3 dediğimizde 4 dediğimizde daha fazla çevrilecektir. Hemen geliyorum. Şu kadar tekrarla bunun aynısını çıkardım ve içine koydum. Bunu belirli bir kez tekrarlamak istiyorum. Belirli bir açıyla dönmesini istiyorum. Hemen geldim. İşlemlerden 1 ila 10 sayı arası, 10 arasında bir sayı tut dedim. Ve buna dedim ki 10 ila 100 arasında bir sayı tutsun. Ve her defasında hareketten ister sağa ister sola çevirsin. Hangi tarafı çevirmesini istiyorsanız 10 derece dönerek çevirsin. Ve daha sonra da gelen sayı kaç geldiyse o sayıyı puan olarak atamamız için bir tane ileti yayınlamamız lazım. O da gelen sayı iletisi olsun. Tıklanınca diyorum ne olacak? Görünecek. Her zaman bu tıklandığında görünecek. Daha sonra belli bir konumuna gidecek. Yani şunun aslında aynısının kopyasını çıkartacağım.
Daha sonra diyeceğim ki verilen şans sayım sıfırdan küçükse veya sıfıra eşitse o zaman fazla tıklandı diye bir mesaj yayınlaması lazım. Neden? Çünkü ben bu kuklayı çok tıkladım, tıkladım, tıkladım ama 3'ten fazla tıkladım. Yani eksilere dönmesini istemiyorum. O yüzden yeni diyorum ve fazla tıklandı iletisi yayınlasın. Peki fazla tıklandı iletisi aldığımda ben ne yapmam gerekiyor? Hemen onu ayarlayacağım. Fazla tıklandı iletisi aldığımda verilen hakkımı sıfıra eşitlemem lazım ki eksi değerleri görmeyeyim. Eksi 1, eksi 2, eksi 3 değerlerini görmeyeyim. Bunu sıfıra eşitlendim, sıfıra yap dedim ve daha sonra bu betiği durduracağım. Şimdi başla butonuna geldim. Yeşil bayrak tıklandığında görünüyoruz biz. Ve bunun ön katmanda olması için her zaman arkaya geçmemesi için ön katmana git diyorum. Daha sonra bu kukla tıklandığında oyun başlaması lazım. Başla butonuna tıkladığımızda başla butonu bu kukla tıklandığında tekrardan şu konuma gitsin ve bir tane ileti yayınlasın. Neden? Çünkü ben ileti yayınlayacağım ki çarkı çevirebileyim. Burada da hemen başla butonu iletisi yayınlasın. İletisi yayınlasın. Çok güzel. Daha sonra geldim çarkıma ve diyeceğim ki başla butonu iletisi aldığımda bir şeyler yapmam lazım. Acaba ne yapacağım? Tekrardan bu çarkı çevirdiğimdeki bütün işlemlerin aynısını yapmam lazım. O yüzden geliyorum buraya. Şunun bir kopyasını çıkart diyorum. Aşağıya alıyorum. Bakın bu kukla tıklanınca şu başlığı siliyorum ve başla butonunu ekliyorum. Verilen hakkı -1 değiştirsin diyorum. İlk konumuna gitsin. Bakalım hemen tekrardan şuradaki görünümden, hareketten 0 0 konumuna gitsin. Verilen şansımızı bir değiştirsin. Daha sonra geri katmanına gitsin.
Evet. Sonra şuradan yine iki defa dönsün ve gelen sayı iletisini yayınlasın. Şu kısmı fazla siliyoruz. Evet, şimdi bir çalıştıralım bakalım. Başla butona tıkladığımda, bakın başla butona tıkladığımda da çalıyor, çeviriyor ve verilen şansım 2 oldu. Tekrardan çevirdim. Verilen şansım 1 oldu. Tekrardan çevirdim. Şimdi de başla butonuna gidelim ve başla butonunun kodlarını biraz ayarlayalım. Yeşil bayrak tıklandığında konumuna git ve gizlen demiştik daha önce. Fazla tıklandı uyarısı aldığında buradaki başlanın silinip yerine tekrar oyna butonu gelmesi gerekiyor. O zaman diyeceğim ki ben fazla tıklandı iletisi aldığımda şöyle yapmam gerekiyor. Ne yapmam gerekiyor? Eğer diyeceğim benim verilen hakkım şöyle küçük ve eşitliği alıyorum. Verilen hakkım, verilen şansım sıfırdan küçük veya sıfıra eşit ise o zaman benim görünmem lazım artık. Görünün. Tekrardan diyorum ki bu kukla tıklanınca ne olsun? Hemen x'imi yine aynı yere alsın, konumuna gitsin. Şunu siliyorum. Verilen hakkımı 3 yapsın. Verilen şansımı 3 yapsın. Ve puanımı 0 yapsın tekrar oynayacağım için ve tekrar buton iletisini yayınlasın. Bu dersimizde bol bol ileti yayınladık. Tekrar buton iletisini yayınlasın. Güzel. Tekrar buton iletisini yayınladı ve daha sonra da görünümümüzü gizlendik. Şimdi tekrardan başla butonuna geliyorum ve diyorum ki yeşil bayrak tıklandığımda yerimi ayarladım. Bu kukla tıklanınca başla buton iletisini yaptım ve daha sonra tekrar butonu iletisi yayınladığımda ise, tekrar buton iletisini aldığımda ise benim artık gizlenmem gerekiyor.
Çark çevrilirken burada başla butonunun gözükmesini istemiyorum. Bu yüzden çark çevir iletisi aldığımda başla butonunun hemen gizlenmesi gerektiğini söylüyorum. Çark çevir iletisi aldığında da gizlensin. Şimdi küçük bir deneme yapalım. Verilen şansımız 0 oldu. Başlattım. Önce çarka tıklarken bakın şuradaki başla butonum gitti. 1 oldu. Ve tekrar oyna butonu geldi. Şimdi tekrar oyna butonuna tıkladığımda verilen şansım yine 3 olarak ayarlandı. Ve tekrar oyna butonum gizlendi. Evet, şimdi ne yapalım? Şimdi ok kuklasına gidelim ve renkleri algılamasını sağlayalım. Hangi renge değdiyse o renge göre bir puan alsın istiyorum. Bunun için hemen geldim. Gelen sayı, hani biz burada çarkta gelen sayı iletisini yayınlamıştık ya, işte şu anda onu kullanacağız. Ok kısmına geldik ve diyorum ki gelen sayı iletisi aldığımda ne yapmam lazım? Gelen sayı iletisini almam için önce renkleri algılamam lazım. Bunun için eğer komutunu kullanıyorum ve algılamaya gidiyorum ve diyorum ki rengine değdi mi? Ya da tam işimi sağlama almak için şöyle yapabilirim. Kendi rengimi kahverengi ayarladım ya. Şuraya geldim ve diyorum ki kendi rengim, şuradaki damlalığı kullanıyorum. Benim bu rengim bu renge değdi mi? Hangisine? Kırmızıya değdi mi diyelim. O zaman ne yapacağım kırmızıya değdiyse? Puan alamadınız ya da işte iflas edeceğim için bütün puanlarınızı kaybettiniz desin 2 saniye boyunca. Buradan bütün puanlarınızı kaybettiniz. Bütün puanlarınızı kaybettiniz desin. Şu B'yi büyük yazsın. Evet. Ve puan değişkenimi 0 yapsın. Değil mi? Çünkü hepsini kaybediyorum. Puan değişkenimi 0 yaptı. Güzel. Bunu altına koydum. Şimdi buradan sırasıyla gideceğim. Sağa tıkladım. Kopyasını çıkarttım. Bu renk hangi renge değdi mi? Yine damlalıkla alıyorum. Şuraya tıklıyorum. Ne yazıyor burada? 1000 diyor. O zaman 2 saniye boyunca 1000, 2 saniye fazla olur. 1 saniye diyelim. 1000 puan kazandınız desin ve puan değişkenimi 1000 ila değiştirsin. Güzel. Şimdi bunu sağa tıkladım. Kopyasını çıkart dedim. Buralara bir yere pasta koyabilirdik. Ben unutmuşum pas koymayı. Siz yapabilirsiniz. Şuraya tıkladım. 150 puan kazandınız diyecek şimdi. 150 puan kazandınız ve puan değişkenini 150 ile Evet, şimdi deneyelim bakalım. Şu anda puan değişkenim 0. 100 puan kazandınız diyor. Tekrar çevirelim ama puanımı da 100'e çevirdi. 3000 puan kazandınız diyor. 3100 ve 5'i topladı. Burada bir sıkıntı var. Bu da neden? Benim bu sivri kısmım çok kalın. Hemen onun kostümlerine geliyorum. Ve o kostümden şurayı birazcık inceltiyorum. Ve bir tık aşağı çekiyorum. Şöyle, evet. Şimdi çalıştıralım. Puanım sıfırlandı. Verilen şansım 3 oldu. Başladım. İflas, bütün puanlarınızı kaybettiniz. Tekrar çevirdim. 3000 puan kazandınız. Puan değişkenim 3000 oldu. 150 puan. Puan değişkenim 3150 oldu ve tekrar tıkladığım halde çalışmıyor. Tekrar oyna butonuna tıkladım. Verilen şansım tekrar 3'e döndü. Puanım sıfırlandı. 2000 puan kazandım. Puan değişkenim hemen atadı. 100 puan kazandım. 2100 puan oldum. Hemen burada tekrar oyna butonu geldi. 500 puan kazandım. 2600 puan oldu. Tekrar oyna diyorum. Ya da durdurup yeniden bu sefer başla butonuyla işimi yapayım. Başla butonunu tıkladım. Puanım 0, verilen şans 50 puan oldu. İkinci kez başlaya tıklıyorum.
100 puan daha kazandım. Üçüncü kez başlaya tıkladım. 5 puan kazandınız. Toplam 155 puan oldu. Evet, burada başla butonunda eksiye kadar gidiyor. Burada bir sıkıntımız var. Hemen bunu bir çözelim bakalım. Geliyorum, diyorum ki bu tekrar butonuna yaptığım gibi fazla tıklandı iletisi aldığımda bunun da gizlenmesi gerekiyor ki ben daha fazla tıklamayayım. Hemen bunu getirdim. Başlığın üzerine bıraktım ve kopyaladım buraya. Geliyorum bakalım, fazla tıklandı iletisi aldığında görün değil gizlen olması lazım. Hemen tekrar deniyorum. Bir kez tıkladım. İki kez tıkladım. Üç kez tıkladım. Bir şey daha yapmam lazım burada. Ne yapmam lazım? Geliyorum. Çarka bakıyorum. Şurada bu kukla tıklanınca şöyle olsun demişim. Tekrardan böyle bunları yap demişim. Evet, fazla tıklandığında bunu yap demişim. Başla butonu güzel. Şimdi başla butonu aldığımda bunun aynı hemen hemen kodlarını yazmışım. Şunun da kopyasını çıkartıyorum. Ve burayı silip bu kukla tıklandığında değil de başla butonu aldığımda, başla butonu iletisi aldığımda diyeceğim. Şimdi fazla tıklantı iletisi yayınlasın ki orada ben gizlenebileyim. Hemen oyunumu durdurdum, başlattım, tam ekrana aldım. Zaten çark çalışıyordu. Başla butonuna tıkladım. Verilen şansım 2 kaldı. 2500 puan aldım. Puanı ekledi. 100 puan aldım. 2600 puan oldum. Bakın hemen tekrar oyna butonu geldi. Başla butonu gelmedi. 2605 puan oldum. Evet, oyunumuz şu anda mükemmel çalışıyor. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar.